Daha gerçekçi bir senaryo olsun istiyorum. Ama yokuşa girdim. İkinci vites iki bin devir. Azıcık basmaya başladım. Yarım bile basmıyorum. Çeyrek civarında basıyorum. Yarım gaz yaptım şu an. altmış, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş. Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Yokuş serisine bir araba daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Yokuş serisinin en eski, en yaşlı arabası bu olacak. Yokuş serisini zaten bilenler bilir. E, bilmeyenler için zaten arabada yolda giderken yokuş serisinin ne olduğundan bahsedeceğim. Bu arabayı yokuş testine almasak olmazdı. Ne arabalarınki geldi, bununki de gelmeli. Beni utandırmayacağını da düşünüyorum yani. Neyse şimdi yola çıkalım arkadaşlar. Arabanın motor özelliklerinden, ağırlığından vesaire performansından, motor karakterinden bahsedeyim. Yolda görüşürüz. Evet, şöyle marşımıza basalım. Şuradan şöyle yavaş bir şekilde inmek istiyorum kaldırımdan. Heh. Hoppa, arkada düştü, tamam, gidebiliriz. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Şimdi e, öncelikle yeni gelen arkadaşlar, siz de hepiniz hoş geldiniz. Ben kanalı seveceğinizi düşünüyorum. E, otomobile dair çoğu şeyi bu kanalda bulabilirsiniz. Hem güncel araçları bulabilirsiniz, hem eski araçları bulabilirsiniz. Arabalarla alakalı vloglar bulabilirsiniz, uzun yol videoları bulabilirsiniz. Hatta ve hatta mesela yarın uzun yola çıkacağım ve videosu tabii ki de gelecek. Yani uzun yol vloglardan otomobil testlerine kadar, hatta ufak tefek kapışmalara kadar pek çok şeyi bulabilirsiniz. Ben seveceğinizi düşünüyorum. Abone olarak bana destek olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Siz abone oldukça, videoları beğendikçe ben hevesleniyorum. Bir şeyler yapasım geliyor, video çekesim geliyor. Abone olmanız, videolara yorum atmanız beni alevlendiriyor, öyle söyleyeyim. Yani beni harlıyor arkadaşlar. Daha çok hevesim yerine geliyor, daha çok video çekiyorum. <laughs> O yüzden beni harlamak istiyorsanız, <laughs> beni alevlendirmek istiyorsanız e, bu söylediklerimi şu anda yaparsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi, şimdi arkadaşlar kamyondan kurtulduğumuza göre yokuş testi nedir hemen anlatayım. Arkadaşlar şimdi biz e, piyasa arabalarının, yani günümüzde yolda gördüğünüz işte Hyundai i yirmisinden tutun Fiat Egea'sına, Toyota Corolla'sından Honda Civic'ine, e, aklınıza gelen bütün piyasa arabalarının e, hemen hemen bütün motor seçeneklerini benzinle dizel ayırt etmeksizin e, yokuşlarda deniyoruz ve bu denediğimiz yokuşlar hep aynı yokuşlar. Şimdi iki tane yokuşumuz var. Bir tanesi uzun soluklu, yaklaşık bir kilometrelik yüzde sekiz eğimi olan, aslında hatırı sayılır e, ama kamerada çok dik gözükmeyen bir yokuş. İkincisi daha dik ve daha kısa olan, daha şehir içi e, bir senaryoya uygun olan yokuş. Yani bir tanesi uzun yolda denk gelebileceğiniz türde bir yokuş. Diğeri ise şehir içinde böyle denk gelebileceğimiz dik rampalardan bir tanesi gibi olabilen bir yokuş. Ee, her iki yokuşta da deniyoruz. Şimdi genelde hep yeni arabaları buralarda denedik. Altima bu serinin en eski arabası olacak. Yani otuz yaşında. Ee, benim normalde böyle kullanırken çok kıy-, kıymadan kullandığım, özenle kullandığım bir araba. Yani bir aydır kullanıyorum. Hep böyle biraz, e, çok fazla üstüne varmadan, çok fazla böyle zorlamamaya gayret ederek. Çünkü yaşına da hürmetim var yani araba. Araba benden büyük arkadaşlar. Hani ben yirmi yedi yaşındayım. Araba otuz yaşında. Ama gerçekten nasıl bir performans vereceğini yokuşta hakikaten çok merak ediyorum. Çünkü ben arabanın performansından çok memnunum. Hatta yani geçenlerde bir dört T D I Polo'yla bir yürüttük arabaları. bir dört T D I Polo'yla araba aynı gidiyor. Hatta yani iyi vites atsam belki de geçecek yani, öyle söyleyeyim. O yüzden performansından çok memnunum. Motorumdan birazcık bahsedeyim. Motorumuz iki sıfır atmosferik ve aynı zamanda enjeksiyonlu bir motor değil bu arkadaşlar. Karbüratörlü bir motorumuz var. Yani çok ilkel bir motor var aslında bakarsınız içinde. Yani bu yeni nesil motorlarla hiçbir alakası olmayan bir motor var arkadaşlar. Ve valfimiz de sekiz valf diye biliyorum. Hani on altı valf değil sekiz valf diye biliyorum. Öyle yazıyor yani motor özelliklerini arattırdığın zaman sekiz valf yazıyor ki sekiz valf olduğunu da hissediyorum. Ee, alt devirleri arabanın normal bir atmosferik arabaya göre çok daha canlı. Yani bakın mesela dörde attım. Bak burası şu anda hafif yokuş. Bak az gazla iki bin devirde sabit hızla rahatlıkla hatta hızlanabiliyor. Şimdi önce şu dik olan yokuşa bir gidelim. Dik yokuşumuza geldik. Arkamızdan gelen de yok. Şöyle gelelim. Düşük devirden başlatacağım. Ee, ve hani böyle can hıraç arabayı böyle yırta yırta çıkartmaya çalışmayacağım. Çünkü daha doğal bir test olmasını istiyorum. Daha gerçekçi bir senaryo olsun istiyorum. Ama yokuşa girdim. İkinci vites iki bin devir. Azıcık basmaya başladım. Yarım bile basmıyorum. Çeyrek civarında basıyorum. Yarıma doğru getiriyorum. Şu anda hala yarım basıyorum. Arabayı çok zorlamamaya çalışıyorum. altmış beş oldu. Dip gaz hiç yapmadım. yetmiş oldu. seksen. Hakikaten çok dik bir yokuş burası ve ben arabaya kıyamadığım için aşırı zorlamadım. Hatta neredeyse hiç zorlamadım. Çok tatlı bir şekilde çıktım yokuşu. Şöyle söyleyeyim. Çok enteresan, yeni nesil atmosferik arabalarla bu araba rahatlıkla yürür arkadaşlar. Rahatlıkla yürür. Hatta çoğunu geçer bu araba. Şimdi ben kendi arabam diye söylemiyorum ama otuz yaşında olmasına rağmen ya şurada genellikle yokuşun en başından dip gaz yaptığım arabalar seksen doksan yapıyor zaten. seksen doksanı vuruyor ve dip gaz geliyorum. Aşağıdan yukarıya kadar dip gaz geliyorum. Sadece şu virajda birazcık gaz kesiyorum. Ona rağmen seksen doksan yapıyorlar. Genelde mesela bir altı atmosferikler bu şekilde yapıyor.
Bu araba iki sıfır karbüratörlü ama doksan iki model. Çok zorlamamama rağmen, yani mesela alttan böyle doldursaydım arabayı an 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 diye bir devre altı bine dayayıp full dip gaz gelseydim bu da rahatlıkla, e, doksanı doksan beşi falan görürdü. Çok enteresan. Yani beklediğimden çok iyi bir performansı var. Yokuşta vesaire de beklediğimden çok iyi bir performansı var. Nazar değmesin. Gerçekten nazar değmesin. Ee, ben alırken böyle olduğunu bilmiyordum. Bakın şimdi iki bin devrin altında yola bağlandım. Burası çok tatlı yokuş yukarı. Vitesim dörtte. Çeyrek basıyorum. Bak alt devir toparlamalarına bakın arabanın. Bak çeyrek basıyorum. Bak yetmiş, yetmiş beş. <laughs> Bak beşe atacağım. Bak iki bin beş yüz devir. Yokuş çıkıyorum. Çok dik bir yokuş değil ama biraz yokuş burası. Bak sabit seksen. iki bin beş yüz devir çeyrek gaz sabit seksen, hatta biraz hızlanıyor. Yani bu otuz yaşında bir araba için gerçekten muazzam bir şey. Gerçekten muazzam bir şey. Hakkaniyetli olsun, yavaş gireceğim buraya. kırkla giriyorum. Yani kırk elli civarında girdim. Bakın şimdi burası yüzde sekiz eğimi var. Hiç fena değil. Gerçekten dik diyebileceğimiz bir yokuş. Mesela iki bin devirde hızlandırmaya çalışıyorum. Dip gaz yapmıyorum. Çeyrek basıyorum. Araba şu anda hızlanıyor. altmış oldu. Yani devirlenmeye çalışıyor. altmış beş oldu. Bu şekilde bile hızlanabiliyor ama devir çevirirsek yarım gaz yaptım şu an. altmış, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, seksen beş. Bunu tamamen gerçekçi bir senaryoda yaptığı durum bu. Yani atmosferik bir araba, dört bin dört bin beş yüz devir çevirdim. Hiçbir zaman dip gaz yapmadım. Arabayı beş bine kadar getirmemeye özen gösterdim. Gaza da hiçbir zaman dibine kadar basmadım. Zaten atmosferik araba genelde böyle kullanılır. Yani turbo araba gibi iki bin devirde gideyim bilmem ne falan diye kullanılmaz zaten. Yani yeni nesil bir atmosferik arabayı nasıl kullanıyorsam bunu da o şekilde kullandım. Ve çoğu yeni nesil atmosferik arabadan daha iyi çıktı. Yani muhtemelen muhtemelen iki bin motor olmasından kaynaklanıyor. Ama arabanın yaşını, yılını, bunları düşündüğüm zaman gerçekten beni çok mutlu ediyor. Yani yaş yetmiş, iş bitmemiş derler ya. Aynen öyle. Yaş yetmiş, iş bitmemiş arkadaşlar. Yani doksanlık dede ama hala tıkırı yerinde yani karın kasları falan gözüküyor. <laughs> Yani dede ama hızlı dedelerden.
Gerçekten hızlı, yani hızlı bir dede arkadaşlar. Ya böyle sanki hani zamanının böyle şey gibi ya. Böyle Mike Tyson gibi. Zamanının çok iyi bir dövüşçüsü. Hani artık biraz yaşlanmış ama hala gençlere taş çıkartıyor yani. Yeri geldiği zaman. Bak yokuş yukarı iki bin devir, sabit gaz, sabit gidiyor. Hani düşmüyor, boğul, boğulmuyor ya da burada yalnız var ya bak üçe bir koysam direkt yanlar. Yani böyle bir boğulma, titreme, çekmiyorum vesaire yok. Ee, böyle anlatıyorum. Heyecanlı heyecanlı. Oradan hani size belki samimi gelmeyebilir. Çünkü ben de izlesem böyle bir tane video ve ilk defa gördüğüm birisi doksan iki model bir arabanın yokuş performansıyla alakalı böyle şeyler anlatsa ben de inanmam. Çünkü yani bunun üstündeki motor da öyle hani çok meşhur bir motor da değil anladığım kadarıyla. Öyle iki sıfır karbüratörlü bildiğimiz eski tip klasik bir motor. Ona rağmen günümüz atmosferikleriyle aynı yürümesi ve hatta çoğu atmosferikten de ben daha iyi yürüdüğünü düşünüyorum bu arabanın. Yani bunlar gerçekten beni mutlu eden, beni şımartan şeyler. Hoşuma gidiyor. Ben bu arabada benim en çok sevdiğim şey alt devir. Alt devir toparlamaları bir atmosferik gibi değil. Gerçekten bir atmosferik gibi değil. Yani ben, ben bir sürü atmosferik araba kullandım. Benim kullanmadığım araba kalmadı arkadaşlar. Artık siz de biliyorsunuz. Atmosferik arabalar normalde iki bin devirden böyle hafif yokuş yukarı vesaire bir yerlerde toparlamak istemezler. Toplamazlar yani. Hani çok nazlanırlar. Ondan sonra biraz titrerler. Ya bu araba rahatlıkla iki bin devirden topluyor. Ve bunun sebebi benim tahminlerime göre sekiz valve olmasından kaynaklanıyor. Arabanın devir bandı çok işlevsel. Yani o kadar kullanışlı bir devir bandı var ki doksan beygir yüz kırk sekiz Newton metre falan, yüz kırk beş yani yüz elli diyelim. doksan beygir yüz elli Newton metre tork var ama bu torku araba en alttan en yukarı kadar hep veriyor. Lineer bir şekilde veriyor. Yani tork kaybı hiç yok. Şimdi bir arabanın maksimum torku iki yüz olabilir ama iki yüz torku dört bin ile beş bin arasında bin devirlik bir alanda veriyorsa o verimli bir devir bandı olmuş olmuyor. Bu arabada e, ben bunu dyno'ya da soksam öyle çıkacağına eminim. Bu araba yüz elli torku hep veriyor. Yani iki bin devirden başlıyor altı bine kadar maksimum torku veriyor yani. Motor kuvvetini, arabanın ürettiği gücü devir bandına yayma şekli bu arabada çok verimli. Yani verimliliği arttıran şey bu arabanın aslına bakarsanız tamamen tamamen o devir bandını kullanım şekli. Bak şimdi iki bin devir, hafif yokuş aşağı, bak dokunuyorum. Ya çok, bak iki bin devir dokunuyorum.
Yani alt devir, o taş sektöründen. Alt devir toparlamalarını görün diye gösteriyorum. Şimdi yokuş yukarı yaptık. Bir de böyle hafif, e, burası hafif yokuş aşağı, bir de burada biraz göstereyim dedim. Arkadaşlar yokuşta aslında e, olması gereken atmosferik bir arabanın gerçekten gerçekten devir çevirmek istemesidir. Devir çevirdikçe daha iyi gitmesidir. Alt devirde e, kaldığınız zaman e, biraz kendini rahatsız hissetmesi ve hızlanmak istememesi gayet olağan bir durumdur. E, bu araba da tabii ki onları alttan alttan hissettiriyor ama genel itibariyle böyle atmosferiklerin geneline baktığımızda bunun alt devirdeki hevesi, istekliliği diğer atmosferik, yani diğer kullandığım atmosferik arabalardan iyi geliyor. Böyle bir şey nasıl olabilir anlamında söylemiyorum. Sadece hep böyle bu arabanın yaşı, ondan sonra doksan iki model oluşu, otuz yaşında oluşu vesaire, bunları e, değerlendirdiğim zaman yeni nesil arabaların bazılarından daha iyi olduğunu fark etmek, hangi arabalar olduğunu söylemeyeyim şimdi, ama onlardan daha iyi olduğunu fark etmek bana mutluluk veriyor yani, yalan yok, mutluluk veriyor. Çok doğru bir tercih yapmışım. Ben alırken bu arada böyle olduğunu bilmiyordum. Hantal bir araba diye biliyordum ben bu arabayı. Değilmiş. Ee, yani hantal bir araba değilmiş. Buna hantal diyen arabadan anlamıyordur yani, bu arabaya hantal diyen, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, iki sıfır karbüratörlü Altima'mızın yokuş testinden böyleydi. Bu arada yarın uzun yola da çıkıyorum. Bilginiz olsun. Videosu da muhakkak gelir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.